Türkiye'nin Ege ve Akdeniz kıyıları, tarih boyunca binlerce canlıya ev sahipliği yaptı. Bu sessiz suların en gizemli sakinlerinden biri, Akdeniz foku, nadiren görülen ama ekosistemde kritik rol oynayan bir deniz memelisidir. Foklar, kayalık kıyılar ve mağaralarda yaşar. Sessizliği ve sakinliği ile deniz ve kara arasındaki hassas dengeyi korur. Yaşamının her anı hayatta kalma mücadelesiyle doludur. Deniz altında foklar inanılmaz çeviklik sergiler. Avlarını takip eder, uzun dalışlar yapar ve nefeslerini kontrol ederek enerjilerini korur. Foklar, balık ve ahtapot gibi deniz canlılarıyla beslenir. Sabır ve strateji, başarılı bir avlanmanın anahtarıdır. Gün boyunca dinlenir, mağaralarda saklanır ve su altında enerji toplar. Her hareketi hayatta kalma içgüdüsüyle şekillenir.
Anneleri, yavrularını korur. Yavruların öğrenme süreci, türün devamı için kritik öneme sahiptir. Foklar avlanırken enerji yönetimine dikkat eder. Uzun bekleyişler ve sessiz takip, başarılı av için şarttır. Geceleri sessizce yüzerek avlanır. Gündüzleri ise kayalık mağaralarda dinlenir. Bu döngü, yaşamının doğal ritmidir. Turizm ve balıkçılık baskısı, fokların yaşam alanını daraltıyor. Her insan müdahalesi, foklar için ciddi bir tehdittir. Deniz kirliliği ve plastikler, fokların sağlığını tehdit ediyor. Bu sessiz deniz kahramanları, farkında olmadan tehlikelerle karşı karşıya kalıyor. Bilim insanları ve koruma kuruluşları, fokların yaşam alanlarını izliyor, bilinçlendirme çalışmaları yapıyor ve koruma bölgeleri oluşturuyor.
Akdeniz foku, ekosistemdeki dengeyi korur. Av ve avcı ilişkisi, deniz sağlığı ve biyolojik çeşitlilik için hayati önemdedir. Foklar doğayla tam bir uyum içinde yaşar. Sessiz ve zarif hareketleri, doğanın estetiğini ve hassas dengesini gözler önüne serer. Bu nadir memeli, sadece az sayıdaki gözlemci tarafından izlenebilir. Her gözlem, bilim için değerli veri sağlar. Akdeniz foku, sessiz ve zarif yaşamıyla denizlerin vazgeçilmez bir kahramanıdır. Her hareketi, ekosistemin sağlığı ve biyolojik çeşitlilik için önem taşır.